Yaklaşık üç yüz altmış bin işçiyi kapsayan en düşük ücrete yüzde yüz yedi zam yapıldı. En düşük net ücret de on sekiz bin beş yüz lira ile yirmi bin beş yüz lira arasında değişecek. Birinci altı ay için refah payı dahil yüzde kırk beş zam yapılacak. İkinci altı ay için yüzde on beş zam artı enflasyon farkı olacak. Denge ödeneği olarak üç bin altı yüz yirmi beş lira ödeme yapılacak, gece zammı da yüzde sekiz uygulanacak. Fazla çalışma ücretlerinde yüzde yetmiş artışa gidildi. Yılda iki defa çıplak yevmiye, bordro üzerindeki asıl ücret ödenecek. İşçiler de memurlar gibi toplu sözleşme ikramiyesi alabilecek. Sözleşmesi bir Ocak iki bin yirmi üçte başlayan dört aylık farkını alacak. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, sendikalar tarihinde ilk defa ne talep ettiysek aldık derken işçilerin sosyal haklarında da iki ila iki virgül beş puan iyileşme sağlandığını söyledi. Atalay, içimize sinen bir sözleşme oldu. Gece zammı, vardiya, prim de var. En düşük ücrette yüzde yüz yedi artış olurken, diğer maaşlarda da artış yüzde kırk yediyi bulacak. Bazı işyerlerimiz bu ay zam alacak. Mayıs ayında yansıyan da yansımayan da olacak. Ocak'ta başlayanlar dört ila beş aylık fark alacak. Mart ayında başlayanlar ikramiye varsa üç aylık, yoksa iki aylık fark alacak dedi.